Edirne Toplu Ulaşım Sistemi Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Giyik, yaz aylarında yolcu sayısında ciddi azalma olduğunu, bu nedenle araç sayılarını azalttıklarını belirtti. Yeni sezon çalışmaları ile ilgili basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Giyik, araçların bakımlarını yaptırdıklarını belirterek okul sezonunda yaklaşık 200 araçla hizmet vereceklerini ifade etti.
Şu anda yaklaşık 1,5 aydır yaz dönemini yaşıyoruz. ETUS'larda çalışan araçlarda tabii ki bir azaltmaya gittik. Çünkü yolculuk olarak biniş sayısı şu anda %75 aşağıda, yani %25'ini taşıyoruz normal taşıdığımız yolcunun. O yüzden biz de yolcuya göre araç hareket ettiriyoruz. Yani bu her yaz döneminde olan bir durum. Biz buna zaten hazırlıklıyız. Hem araç olarak da hem bu arada çalışmayan araçlarımızın bakımlarını yaptırıyoruz. Bu anlamda da bizim için de avantaja çevirmeye çalışıyoruz. Avantaj oluyor. Ama tabii ekonomik kriz çok etkiledi. Yani araçları yaptırmaya çalışıyoruz derken ekonomik krizden de çok sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü geçen sene veya ondan önceki senelerde yaptırdığımız araçların şu anda parçaları 3 katına çıkmış. Yani %300, %400 artışlar söz konusu. Mazotta birkaç oldu indirim alıyoruz. İnşallah devamını da yetkililerden bekliyoruz. Biz önümüzdeki sezona, yani okul sezonuna Eylül 12'de ilköğretimler açılacak. Üniversiteler de açıldığında yaklaşık 200 araçla sisteme, sezona başlamayı hedefliyoruz. Bu önümüzdeki sezon ETUS'un farkını daha iyi görecek vatandaşlarımız. Pandemiden çıkmış olmanın verdiği zararlar, sıkıntılar biraz vatandaşlarımızla alakalı sorunlar yaşandı, şikayetler aldık ama önümüzdeki sezon inşallah böyle bir sorunla karşı karşıya kalmayacağımızı umut ediyoruz. Bunun için de hazırlıklarımıza hiç durmadan devam ediyoruz. Yazdan bütün araçlarımızın bakımlarını, tamirlerini yaptırıp sezonda hazır bir hale getirmeyi planlıyoruz.
Başkan Giyik, ekonomik krizin şoför esnafını da derinden etkilediğini söyledi.
Yani bize gelen şikayetler %100 şoför esnafı etkiledi. Şu anda en çok tabii ki diğer esnaf arkadaşlarımız da zarar etti ama ekonomik kriz en çok taşımacı esnafını sıkıntıya düşürdü. Çünkü biliyorsunuz ki pandemi vardı, tatiller oldu, kapanmalar oldu ama biz hep çalıştık. Hep çalıştık, yani giderlerimiz yerindeydi. Biz hep çalıştık. O yüzden çok büyük zararlarla karşı karşıya kaldık. İnşallah bundan sonra böyle bir süreç yaşanmaz. Ülkemizde, dünyada yaşanmaz. Talebimiz, yani umudumuz bu yönde. Yani devletten de mazotta bir iki indirim oldu. Gerçekten rahatlık oluyor indirim olduğu zaman. Ama biraz daha buralardan geldi mazot çünkü. Biraz daha indirimle bizi karşı karşıya bırakırsa daha da rahat, daha da güzel hizmetler vereceğimizi düşünüyorum.